Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geçen haftaki kalan videomuzun devamını çekeceğiz. Çekilişten de bahsetmiştik o gün. Bugün çekilişin açıklanma tarihi. O yüzden videonun sonunda çekilişlerin kazananlarını söyleyeceğim. Instagram'daki çekilişlerin kazananlarını da buradan açıklayacağım. Buradan sonra Instagram'da da ekstradan açıklayacağım. Kazananlar lütfen hani mail adreslerini yorumun altına, kendi yorumlarının altına yazarlarsa çok mutlu olurum. Instagram'dan kazananlar da DM atabilirler. Şimdilik videomuza geçelim. Şimdi bu geçen hafta yaptığımız palmiyeyi ben birazcık düzelttim. Eli ayağı biraz bakılır bir şey oldu. Buraya iki tane karakter oturtacağım. Bir de bunlara bir arka plan falan yapabilirim. Onu video dışında da yapabilirim. Şimdi karakterleri ben bu şekilde çizdim. Bunları da geçen sefer bahsettiğim gibi bir yerlerden işte bunu kadın karakteri bir yerden buldum. Erkek karakteri başka bir yerden buldum. Gayet güzel, hoş buldum bence. Hani şöyle omzunu çok sivri çizmişim. Şöyle tişörtü şöyle çizeyim ben bunu. Şöyle bir parça olsun. Şu kısım ayrı bir, üstüne ayrı bir parça olarak ekleyeceğim. Gölge kısmı olacak orası. Bunu da şöyle çizeceğim. Kolu ayrı çizeceğim. Bunu buradan buraya bağlamam gerekiyor. Şöyle şu uca. Şöyle gölgeleri üstte ayrı bir parça olarak çizeceğim. Çünkü öyle daha hızlı ve daha kolay olur diye düşünüyorum. Şu kısımlara geldiğimde alta basıyorum ki hani şeyimiz bozulmasın. Şöyle hafif bir bombe oluşabilir. Aynen. Rengin şu anda pek bir önemi yok. Hızlıca çizmeye çalışıyorum. Hatta şu oyalayan kısımları hızlıca çizebilirim aslında. Ama birazcık daha anlatayım, ondan sonra çizeyim. Şimdi Renk uyumunu aynı buradaki gibi yapacağım. Şöyle renkler buldum. Hani mavi ve kırmızı tonlarında. Böyle daha belirgin, daha hoş olur diye düşünüyorum. Şimdilik şunları şöyle sadece kontur yapacağım. Böyle çizmesi daha kolay. Hani en azından ne çizdiğinizi görüyorsunuz. Şöyle kolu da şu şekilde çizelim. Şöyle. Şöyle şu kolu çizelim. Bu kolu da şöyle en son katmanların sırasını değiştirdiğimizde bizim iş hallolur diye düşünüyorum. Şöyle hızlıca böyle bunları iç kısımda bırakmak gayet mantıklı bir fikir. Hani illa kesmeniz gerek yok, zaten rengin altında kalacak. O yüzden öyle bir ekstra bir çabaya ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Şöyle terse gideceğiniz zaman ya da böyle köşelerin olduğu yerde alta basıp öyle tıklamanız. Alta basarak tıklıyorum bu arada. Hani alta basıp çekip ondan sonra tıklamıyorum. Basarken tıklama işlemini yapıyorum. Şöyle burada da aynı şekilde alta basıp hızlıca yaptığımdan hani basıp çekip tıklıyormuş gibi görünebilir. Şöyle tıklıyorum. Buraya da aynı şekilde alta basaraktan şöyle bir iç bükülmüşçesine bir etki olabilir. Şöyle burası da böyle olsun. Ayak kısımlarını çizelim. Yani renklendirmesini hızlandırabilirim, evet. Yani böyle daha mantıklı olacak bu şekilde. Şöyle buraya da alta basıyorum. Hani diyeceksiniz ki zaten sürekli alta basıyorsunuz. Niye öbürünü kullanmıyorsunuz? Hani birazcık da şu kısımların hani şöyle hafif bir bombe oluşsun ki hani daha yumuşak hatlarda görünsün istediğim için bunu yapmıyorum. Yani şöyle daha yumuşak, hani daha böyle düz kütük gibi çizgiler değil de daha yumuşak hatlar oluşsun diye yapıyorum bunu. Şöyle ayakkabı çok zor. Ayakkabı çizmekten her zaman nefret etmişimdir. Şöyle bir ayakkabı çizelim. Bunu en son olmadı düzeltirim biraz. Şu ağız kısmını biraz içeriye şöyle, burayı da şöyle getirirsem şurası hafif bir düz, hafif bir düzlük oluşsun. Şu taban kısmı böyle hani topuk değil de daha ayakkabıya benzesin. Şöyle olsun. Bunun aynısını buraya da kopyalayacağım bir tane. Yani tekrar tekrar ayakkabı çizmeye gerek yok. Şöyle birazcık kısabiliriz. Bu bundan birazcık uzak. Ondan bir tık küçük olabilir. Erkek karakteri çizeceğim. Daha sonra kadın karakteri de saçlarına geldiğim zaman anlatacağım. Saçlarını çünkü çizmesi biraz ben yavaş geçmemiz gerekiyor orayı diye düşünüyorum. Yani saçlar birazcık daha önemli bence. Şöyle boynu da düz olmasın madem. Ayaklarını düz yapmıyoruz. Boynunu niye düz yapalım? Şöyle işte çeneden içeriye girecek kadar şöyle bir boşluğumuz olsun. Aynı şekilde şu gözlük şuradan saçın bittiği yer görünüyor. Şöyle şurası saç. Burayı serbest çizebiliriz. Şöyle şapkanın olmadığı bir şeyi de düşünebiliriz. Yani illa şapka varmış gibi düşünmek zorunda değiliz sonuçta. Şöyle bu hatları da şöyle serbest bırakalım. Şurası sivri olsun. Şöyle biraz öne getireyim. Şöyle şapka olmadan da şöyle şık dursun. Şöyle hafif. Şöyle bir etki yapabiliriz. Bunu birazcık daha oynasak birazcık daha düzgün olur ama bu kadarı yeterli bence. Yani şapka olmadığı zaman da hani düzgün dursun diye şapkayı şurada ayrı çizeceğim.
Bunu ayrı olarak da bırakacağım burada. Hani eğer sadece şapkaya ihtiyacınız varsa buradan alıp kullanabilirsiniz diye. Şöyle şapkaya bir bakalım. Şapka hafif içeriye doğru bakın. Saksıyı hatırlıyorsan saksının baş kısmını biraz daha geniş hali olarak düşünebiliriz. Ters saksı gibi düşünebiliriz. Hani objeleri çizerken böyle düşünüyor olmanız birazcık daha hani yaratıcılık dediğimiz şey belki de bu olabilir. Şuradan bir tane dikdörtgen alacağım. Kenarlarını genişleteceğim. Ya da daraltacağım. Şimdi bunun simetrik düzgün olmasını istiyorsak şöyle ortalayalım önce. Hizala diyelim. Daha sonra şu baştan belirli sabit, hani dışarıya doğru açacağız ya, şu köşesini şöyle açacağız. O açacağımız ölçüyü ayarlamamız gerekiyor. Yani şöyle şu kadar açalım. Aynısını buraya koyduğum zaman zaten objemiz ortalı. Uçlarını bunun ucuna yerleştirdiğimde ucu orantılı bir şekilde açmış olacağız. Şöyle hani hızlıca matematik hesabı yapmadan şöyle şunları sildiğim zaman şapka, hatta renklendirelim bunu. Şapkamızı. Şu alt kısmı olsun. Şu üst kısmı olsun. Ya da bu alt kısmı olsun. İkisi de aynı renk. Doğru. İkisi de aynı renk. Bunun şurasına bir şey ekleyeceğiz. Gölge. Onu da ekleyelim hatta hemen. Şöyle bakalım, gölgeyi şöyle eklemişiz. Şöyle şuralara kadar. Şunu şöyle ve bunu da böyle. Bu gölgenin rengini de şuradaki bir tık koyusundan alabiliriz. Şuradaki aletimizle de bunu keselim. Şu şapkamızın siperlerini öne getirelim. Aynen. Şöyle düz bir biçimde bu burada kalsın. Obje olarak. Bunu kullanmak isterseniz, yani şapkaya hoşunuza giderse oradan alırsınız, kullanırsınız. Hani istediğiniz gibi sağ sola evirirsiniz. Yani bunun derecesini, ölçüsünü ayarlamadan. Şurada bir tane alet var. Döndürme aracı diye. Şu mavi nokta neredeyse orayı döndürme merkezi olarak algılıyor. Bence gayet hoş bir alet. Şöyle birazcık kocaman oldu gibi. Bunu birazcık daraltabiliriz.
Ve aynı zamanda yuvarlağını sabitleyelim. Bunu gruplamayı unutmayalım. Bu başımıza bela açabilir. Şöyle tekrar birazcık eğelim. Aynen, şapkamızı oturtturduk. Şapka biraz büyük gibi oldu. Biraz küçülteceğim. Şöyle bir tık küçük olsun. Şimdi adamı renklendirelim. Kadını çizeyim. Kadının saç kısmına geldiği zaman tekrar konuşalım. Evet, şimdi saçlara geldik. Şöyle gölgelendirmelerimi falan da yaptım ben hızlıca yapayım diye. Zaten hani bunları defalarca anlattım. Bir önceki videoda böyle karakter çizdiğimiz videoda daha hani detaylıca duymak isteyenler bu sağ üstteki i işaretinde videoyu bulabilirler. Şöyle şu anda da çıkıyordur zaten o. Buraya ekleyeceğim onu. Şimdi saçta hani saçı duymak istersiniz diye düşündüm. Çünkü hani ben bayağı araştırdım hani nasıl çiziliyor, nasıl ediliyor falan diye. Hani duymak istedim ama duyabileceğim bir kaynağa ulaşamadım. Ben de hani böyle bir ihtiyacınız olur diye düşündüm. Saçı hiç böyle kendimizi kasmadan çizebiliyormuşuz. Onu öğrendim. Hani böyle deneye deneye buldum bunu. Ben hiç böyle kendinizi kasmadan oluyor biliyormuş yani. Oluyormuş yani. Böyle sıkıntı çekmenize pek gerek yokmuş. Şöyle şunu geriye atarsam daha rahat edeceğiz sanırım.
Bunun da rengini değiştireyim. Şöyle koyu renk olsun. Bunun opasitesini düşüreyim. Şimdi şu kısımda bu kısım şu saçımızın üst kısmı olacak. Şu kısımlar. Bu alt kısımda koyu olan, gölge olan kısmı olacak. Hani şöyle şuradan saçın altı görünüyormuş gibi olacak. Diğeri de üstten görünüyormuş gibi olacak. Bakalım onu yapabilecek miyiz? Yani saçımızda da bir gölge oluşturacağız. Şöyle iki parçaya ayıracağız saçı. Şöyle dönüyorum. Pardon, çok yukarı gittim. Şöyle benim en sevdiğim saç stili de diyebilirim aslında buna. Hani böyle severim dolgun saçlar. Blendax <laughs> reklamı gibi oldu ama böyle sevdiğim bir şeydir. Böyle uçuşa uçuşa rüzgarda geldiğini düşünürsek bence hoş bir şey yani. Severim. Çok severim. <laughs> Şöyle kesip tabii bunu da bunun ayarını almam gerekiyor. Onu da şuradan katmanlardan yapacağım mecburen. Şöyle birazcık aşağıya alacağım bunu. Biraz daha almam gerekiyor sanırım. Şöyle aynen daha geriye. Birazcık daha aynen. Şimdi bunu da birazcık şeffaflaştırayım ki alttaki şeyi görelim. Şimdi şu benim saçımın gölgesi. Şu saçın yüze düşen gölgesi olacak. Yani şu ikisi yan yana olabilirler şu anda. Aynen. Buraya hani aynı yerde derken aslında aynı yerde olmayacak. Şu üst olacak, bu altta olacak. Bunu grubu çöz. Bunu buradan kesmem gerekiyor. Yani şuna gelip artıya böyle bir tık tıkladığım zaman aslında ikiye bölünmesi gerekiyor bunu ama burada ayrı parça oldular. Tamam. Bu üstte olacak. Bu olduğu yerde kalacak. Bu şöyle rengi açarsam sanırım opaklığı düşürsem anlayacağım. Şunu da şöyle yapayım. Bunun da artık opaklığını yükseltelim. Bu diğerinden daha açık olacak. Yani şöyle bir tonu olacak bunun. Bu da koyu olarak kalacak. Ama tabii böyle bitmiyor. Palmiye ağaçlarında yaptığımız gibi böyle çizgiler yapacağız ki hani saçımız böyle dalgalanıyormuş gibi gözüksün. Öbür türlü dalgalanıyormuş gibi gözükmez çünkü. Şöyle.
Şöyle. Bunu çizgi haline getirelim. Sadece kontrol olsun. Kendi rengini kapatalım. Aynen. Şöyle bir de uçlarını yuvarlak yapayım. Bir tane de hatta şöyle birkaç tane bu tarafa olabilir. Şöyle saçın gidiş yönünde. Şöyle bir tane daha şu bunun hizasından giden, hani şöyle bunlar bir geri bir ileride de olabilir. Aynı hizada olmasınlar ki hani doğal görünsün. Ve bunları birazcık ayarlayabilirim tabii. Yani böyle bir etki yaratabiliriz. Şurada da bir şeyin kafanın bir gölgesi olsun. Adamda yaptık, kadında yapmazsak hani cırt durur. Şöyle buradan rengi alayım. Kafanın şeklinde keselim. Aynı şekilde şuraya da hani gölgenin düşeceği biçimde gölge ekleyelim. Şimdi ben bunu yukarı üste alacağım saçı. Şu zımbırtalarla beraber. Şöyle bunu üste alacağım. Sonra bunların hepsini üste alacağım. Şöyle kafayı da hallettik. Kollara da aynı şekilde bir gölgelendirme yapalım. İncecik şöyle hani gözümüz şey yapsın diye, doyursun, gözümüzü doyursun diye şöyle gölgeler oluşturalım. Hani elin gidiş yönünde olursa bunlar daha kibar dururlar. Şöyle hemen bu renkten, pardon, <laughs> fazla hızlı çevirdim farenin topunu. Şöyle yani böyle gözümüzü doyuracak kadar olması yeterli. Çok fazla aşırı bir gölge olmasına gerek yok zaten. Şöyle incecik şurayı doldursun. Aynı şekilde şuraya da yapabiliriz. Mesela buranın da tamamını değil de işte şöyle incecik geçen Bir gölge de buraya yapalım. Şöyle. Gayet hoş ve sevimli. Şunu ben aradan çıkarmak istiyorum. Şimdi bu iki karakterimizi şöyle palmiyemizin dibine oturtacağız. Şu karakterimizi de buraya alalım. Tabi bunlar birbirleriyle eşit ölçülerde olacak. Şu ayağını kenara dayasın. Bu da birazcık geniş olsun. Bu önde olsun. Bu bunun elini buraya koyuyormuş gibi. Yani öyle bir şey olabilir. Aynen. Bunun etrafına böyle sevimli, videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. Böyle arkasına böyle bir renk falan koyabilirim. Thumbnail'de gördüğünüz gibi zaten görsel oluşacak. Hani aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Çekilişin de hemen sonuçları sizi çok bekletmeden hemen geliyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geçen hafta bahsettiğim çekilişin sonuçlarını açıklamak için buradayım. Instagram'daki çekilişin sonuçlarını açıklayacağım önce. En alttan işte %5, %10, %20 indirimlerden tuvalin kazananını açıklayacağım. Bunları da size zaten ekranda görebileceğiniz şekilde yapacağım. Şimdi hemen şurada start diyorum. %5'lik indirimimizi kazanan talihimiz Büşra Gürünbay oluyor. %10'luk indirimi kazanan talihlimiz bakalım kimmiş? O da Büşra Gürünbay oluyor fakat tekrar çekeceğiz. Aynı isim çıkarsa tekrar çevireceğiz. Aynı kişiye iki defa indirim vermeyeceğiz. %10'luk indirimin kazananı Kaan Aslan oluyor. Bakalım %20'lik indirimi kim kazanacak? O da İsmet Akbulut. Tuvalimizin birini kazanan kişi de bakalım kim çıkacak? Tabii ki İsmet Akbulut çıkıyor fakat yeniden çekeceğiz çünkü aynı kişiye vermek istemiyorum. Farklı farklı kişilere farklı farklı hediyeler vermek istiyorum. İsmet Akbulut da bayağı bir çaba gösterdi kazanmak için. Ona da belki bir tık bir %20 değil de %25, %30'luk bir indirim yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle tuvalimiz için tekrar Fatuş Alevs kazanıyor tuvalimizi de. Şimdi de YouTube için yaptığımız çekilişin kazananını açıklayalım. Şöyle burada bir tane tuval vereceğim. 2 demiştim fakat Instagram'da da bir çekiliş yapmaya karar verince birini Instagram'da birini YouTube'da vermeye karar verdim. YouTube'daki kazananımız da bakalım Lisbon oluyor. Katıldığınız için teşekkür ederim. Instagram'dan DM'den falan ulaşabiliyorum ama sana ulaşamayabilirim. O yüzden yorum olarak ben sana sen kazandın diye de yazarım. Bana ulaşırsan hediyeni gönderebilirim. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.